Değil mi? 70'te falan.
Şeyi de yapabiliyorsun aslında ama kameraları da ayarlayabiliyorsun da bakalım. Böyle gözüküyor.
Böyle çok kötü gözüküyormuş. <laughs> Third person da iyi ama.
Bu da çok mu yakın oldu be? Neyse, savaş anlarında falan değiştiririm. Ama o kadar kötü bir yerdeyim ki. Aa, bir şey bana ateş etti ve öldü. Bir de benim neden canım bu kadar... Ben neden bu kadar acıkıyorum? Ha, çünkü benim ekstra kalplerim var. Öyle durumlar da var. <laughs> Bu çok yakında olunca da çok absürt koşuyormuş, onu fark ettim. Biz herhalde bugün çöllerde yaşıyoruz ya. Her gittiğimiz yerde 1.22 güncellemesinde de çöldeydik. Burada da çöldeyiz. Sonsuz çöl dünyası böyle takılmacaları. Tamam neyse, farklı ağaçların olduğu, yaratıkların olduğu bir yere gidelim de. Bak mesela burada bazı yaratık sesleri geliyor. Ama hiç oralara girmek istemiyorum. Özellikle kameram böyleyken şöyle bir açıya girmek istemiyorum. Bak şurada düzgün bir yerler var. Oraya gidebiliriz. <laughs> Çok komik oğlum. Povu değiştirmese miydik sanki bak.
Çok iyi.
Zırhlar çok ağır.
Normal yürüsene bir koşma. Oo, böyle klas yürüyor ama.
Böyle çok klas oğlum. Bayağı sağlam.
Şey gibi hissettiriyor böyle hikayeli oyun gibi ama first person'ı kötü.
Ha bir evet, hikayeli oyun dostum. Herobrine'i keseceğiz yarın ama. Sadece tekrardan full potansiyelimi kullanmaya başlamam lazım.
Okey.
Bir yaratık, oğlum yaratıktan başka bir şey yoktu bunda. Ben şu an yaratık, canavar bir şey göremiyorum. Bu beni üzer. Bir de hadi orta yolu bulalım abi. Şöyle olsun. Şöyle uçalım bakalım. Bu ne? Ekstra yorgunluk veriyor mesela Elytra'dayken. Ve gerçekten sadece çöl mü? Oğlum nasıl bir yere geldim ben ya? Yaratık nerede? Yaratık. Hep de yayında böyle oluyor abi. Hep de böyle mesela ben bunu şey yapsam mistik bir şekilde yayın dışında bu save'i açsaydım daha fazla yaratığın olduğu korkunç bir yerde canlanırdım. Ve bütün aksiyonda böyle hayatta kalmaya çalışır ve yayına böyle girdiğimde tekrar o bütün aksiyon yok olurdu. Bazen mesela şey oluyor ya. Yaratıkları hallediyoruz abi. Her şey çok güzel. Oyunu durduruyoruz. Diyoruz ki yarın devam edeceğiz. Yayına tekrar açtığımızda o yaratıklar nedense oyunu kapatıp açtığında yok olan yaratıklar oluyor ve yaratıklar gidiyor falan. Heyecanı falan gidiyor. Al bir de yağmur yağdı. Evet. Tamam. Daha depresif bir alanda savaşabiliriz. Olur böyle şeyler.
Bu oyuna ne olmuş? Oğlum bu oyun hep böyle olabiliyordu. 1.22, 1.22 değil 1.12 güncellemeleri mesela. Ne güncellemeler var. Abi. Evet. Hikayemizin kahramanı Doğukan Adal. Bir çölde yağmura tutulduğunda işin ne kadar garip olduğunu anlamıştı. İleride tepenin ardındaki eve doğru emin adımlarla koşmaya başladı. Artık savaşacak güçlü bir rakip istiyordu. Bunu yapabilir miydi? Bulabilir miydi? Hadi artık çok depresif oldu. Bir dakika, meşalem var mı benim? Meşalem de yok. Püh, böyle işin içine. Böyle bulamayacağız herhalde bak. Oh kaleler maleler. Tam onların kendi yerleri vardır herhalde meşaleli. Aydınlatmışlardır herhalde. Bu eve girmiyorum abi. Direkt şu kalemsi yere gidiyorum. Şöyle gidelim. Oo, oğlum bu ne lan? Night Robber. Dostum ben böyle bir vakitte gelmekte iyi bir şey mi yaptım, kötü bir şey mi yaptım? Oğlum çok atmosferik lan. Şöyle baksanıza. Şöyle yavaş yavaş bak. Sinsice yaklaşıyorum abi. Geldiğimden haberleri de olmayacak. Hop atladım. Tamam daha. Kır abi. Siz ne yapabiliyorsunuz? Tamam ben böyle zıplamalı, atlamalı, kaçmalı şeyler yaparım. Ama bunlar kanama efekti de veriyor. Oo, bu kanamalar manamalar. Bu Night Robert kimmiş? Robert. Robert da değil. Night Robber. Tamam abi. Ben bu yavaş yavaş halledeceğim hepinizi. En azından yandıklarında bir şey olabiliyor. Bir <laughs> aydınlık oluyor. Dur abi ben şuradan meşale çalayım da. Doğru. Evet bu savaş modunda bir şeyler kırma. Bir dakika tamam kır. Oğlum hangisiydi lan benim? O benim savaş modunu çıkaran şey neydi benim savaş modunu? Kıramıyor muyum? Nasıl lan? Bu olması lazım. Aa bir dakika. Bu mu yoksa? Ben böyle abidik gubidik tuşlara atamayı severim bunları. Hangisi dostum? Dur ben en iyisi tuşlara bakayım. <laughs> Options, Control, Keybinds, Strafe, Attack, Destroy, Pick Up. Nerede abi? Görebilen var mı? Reload.
Attack, change flying speed, dodge skill, lock on, mobility, toggle. Aa, ona mı aktarmışım? Vay anasını. Aktardım şeye bak. İlginçmiş. Yani şuradaki tuşu aktarmışım ve bunu yapmam lazımmış. Okey abi. Uğraştığım şeylere bak. Tamam, elimde şöyle bulunsun da. En azından. Havalı duruyor ya. Çok havalı, tamam. Buradan yardırmacalar devam. Gittiğim yerler en azından aydınlık gözüksün. Ay garibim. Aa doğru, bu sefer de şey savaş modunda. Hayır, elimde. Dur tamam, ben şunla şöyle. Dur abi, siz daha çerezliksiniz. Ben bu kadar çerez şeylerle savaşmak istemiyorum. Night Robber neredesin dostum? Gel yukarı çıkalım bir. Oğlum bu ne lan? Evet, benim tabii şey de var. Benim nefes nefese kalıyorum çok hızlı bir şekilde. Gerçekten Dark Souls oynuyorum herhalde. Yok yok yok, bu felaket vuruyor bu arada. Bu havai fişeklerin normalde ne kadar hasar vurduğunu bilseniz. Ben şunu kırabilir miyim aradan? Şöyle arada kırsam. Aynen. Siz de daha fazla vurmayın dostum. Keşke sabah olsaydı ve şu savaşı sabah yapsaydık. Tamam. Elitler de zorluyor bu arada. Ha, oğlum hala ölmedin mi lan? Öl artık, yeter. Ayıp yani, bu kadar yemek yiyoruz ediyoruz. Bunun galiba en üstünde. Uf, çok atmosferik gerçekten. O kadar fazla gök gürlüyor ki. Bu ne, House Master mı abi? 2B2T sunucusu, admini. Garip garip sesler. İstemiyorum bunları. Şunları kırmaya devam edeceğim. Gece daha iyi. Oğlum önümü göremiyorum diye. Tabii ki atmosfer olarak çok daha iyi. Bak tiplere bak. Ben şöyle kaçayım da daha fazla yemeyeyim. Çünkü kaç kalbim olduğunu bilmiyorum üst üste bindikleri için. Şu küçük küçük oklarla da tamamdır. Tamam, first person'a geçmek daha iyi böyle koşullarda. Abi yeter yeter yeter. Atmayın artık. Oğlum neden kıramıyorum? Eyvah eyvah. Oğlum bu gerizekalı <laughs> kendini öldürdü. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Tamam, sonunda. Birazcık daha yemek. Aynen, Downcraft bu arada. Çok güzel bir mod paketidir kendisi.
Tabii ben bunu Dark Souls gibi oynamam lazım ama birazcık alışma sürecindeyim. Normal Minecraft bu olmadığı için. Bu ne mesela? Iy. Bir de mesela şu. Bunlara vuramıyorum sanki. Aa, doğru. Nefesim tükeniyor çünkü. Bunu sürekli unutmam kötü. Bir de benim ruh falan çağırmam lazım sanki. O tarz şeyler de yapmam lazım. Bu nefesi arttırabilmenin yolu yok mu dostum? Hani bu kadar yüksek mertebede bir savaşçı olarak 2 saniyede bir nefes nefese kalmam hoş değil. Tütünü azaltması lazım bu karakterin. Öleceğim galiba bu arada. Boss'a gitmeden ölüyoruz şu an. Aynen. Aynen. Oğlum sakin olun, yeter. Yeter, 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 yeter. Her yerdeler ya bir de. Rolumun da hiçbir anlamı yok. Bir de bu canı tekrar toparlayacağız edeceğiz. Ben yukarı kata çıkıyorum. Daha fazla uğraşamam. Boss fight nerede dostum? Boss fight buralarda bir yerde değil sanki ya. Ve yanlışlıkla evet. Elimdeki meşaleyi de attığım için kaldım. Hiçbir şey göremiyorum. Bir üst kat daha. Yok, burada da değil. Bye bye. Nefesim tükenecek birazdan, sıçacağım. Night Robber, artık geleyim yanına. Bari şu üst katları temizleyeyim de. Daha fazla gelmesinler. Şuraları da şöyle kapatırsam daha fazlası gelmez herhalde. Modun kendi texture aynen. Bu birazcık da atmosferik yapmak için yapmışlar. Bazen çok kötü geliyor, bazen çok iyi geliyor. Emin olamıyorum. Yok, bu adamlar burada takılıyorlar sadece. Ben böyle atlaya atlaya en üste gitsem. Kim ne yapabilir ki bu konuda? Merhaba. Evet. Night Robber neredesin oğlum? Bir tanesi atladı mesela. İntihar etmeyi seçti. Aa yok abi. Aşırı atmosferik bir yerde yalnızım. Burada da değil. Ama boss fight'lar nerede? Şurası mı? O düşen Night Robber da değil herhalde çünkü ne bileyim burada bir yerde olması gerekmez. Buraya geldiğimde birden Night Robber'la savaşacak olsam hiç emin değilim abi. Adamı bulamıyoruz. Boss fight var, bulamıyorum adamı. E ben nerede bulacağım seni? Abi bir dakika sen misin diyeceğim. Sen hiç Night Robber'ı şövalye tarzı bir şey de değilsin. Tek yedi zaten. Ha bunlar direkt bunların geldiği yer ve bulut ve yağmurda mı oluşuyor bunlar? Ben de şans eseri bulmuş oldum bunları. <laughs> Abi cowboy efektleri falan ben bulamayacağım herhalde bunu. Üzdü bu beni. Oo, ejderha var yanında. Bir dakika, Night Robber aslında burada mı lan acaba? Biz tamamen yanlış mı geldik? Night Robber sen burada mısın?
Galiba burada abi. Ve evet, şövalyenin yanında bir tane de tabii ki bir tane ejderha olması şart. Nasıl düşünemem. Bakalım. Night Robber. Şurası galiba Night Robber'ın olduğu yer. Ama birazcık daha gündüz vakti savaşsam daha iyi olabilir gibi. O ne mesela? Yakınlaştıramıyorum da oğlum. Burada neler var lan? Hoş şeyler yok yani. Şurada da çok çirkin bir şey var. Bak bak seslere bak. Galiba ben burada <laughs> böyle kambur kambur dolaşacağım. O geğirme lan. Ne yapalım? Night Robber'cığım. Ben buradan çıkamam da galiba. Buradan inişi var mı merdivenler? Bir kaçış yöntemi yolu bulmam lazım. Bu adam bayağı sıkıntılı duruyor ama. Galiba ölümümüz burada olacak abi. Ben burada ölecekmiş gibi hissediyorum. Ejderha ile bunları savaştırsak. Neyse abi. Korkanın çocuğu olmaz. Let's go. Bir tane de altın elma yiyeyim arada. Hadi bakalım. Night Robber selam. Tamam, çok vurdum mu vurmadım mı anlayamadım. Oğlum sen Night Robber mısın? Aa, Night Robber. Yanmaya da başladı. Yok, bu çok yakın mesafedenmiş. Tamam. Adam da kaçıyor. Hayır. <laughs> Evet, zaten bu tarz Dark Souls oyunlarında aynı cüssede olduğun kişiler daha zorlu olabiliyor bazen. Bir sakin durabilir misin? Yemek yiyeceğim. Ama o kadar da zor değil. Tamam, ben böyle nefesimi toparlayamazsam zor. Yok abi, şuradan kapıdan giriyormuşuz bu arada. Tamam, bunun başka bir phase'i var mı acaba? Tamam. E bu muydu lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum ne alaka? Çık git. Adam öldükten sonra daha çok zorladı gibi bir şey oldu birden. Tamam o zaman. Burada neyin var senin? Bir şey aldım sanki az önce. Bir tane zırh düştü gibi geldi bana. Roguy. Yok. Flint and Steel gerek yok. Soul Star. Çürük etleri atayım. Burada bir yerdeydi. Bunun içerisine mi kaçtı? Hiç emin değilim. Neyse, ejderhanın yanına falan gidelim o zaman ya. Havalı bir adamdı ama yani erken öldü biraz. Oo, bunlar da hazırda bekliyormuş, tamam abi. Gel. Bu kadar mı? Oo.
Dur şunu doldurabilirsem çok güzel. Ha şu dönme hareketi lütfen. Aa böyle yapılmıyormuş. Eyvah ya kaçtı. Combo yapmak çok zor. Özel hareketleri yapmak çok zor. Aa bu üzerine ekstra mı ekliyorum şu an? Bir dakika şu dönme hareketini şurada denemem lazım. Böyle mi? Yok yok. Şuradan vurabilsem test edeceğim aslında. Tamam 65, 86. Bir tane daha şimdi dönme hareketi geliyor. Let's go. Tamam çok fazlaymışsınız. Ama güzel. Ya bu kalabalığa girebilmek için iyi. Sadece bir tık zor charge'lanıyor ya. Öyle bir sıkıntısı var. Abi. Okey. Ruh mu atmacalar. Güzelmiş. Bir tane daha ruh atabiliyorum galiba. Şu koşuşa bak abi. Benim hızlı almam lazım. Mesela şunu atsam bir tane daha. Direkt kendime çekip devam ettirebiliyorum. Easy peasy. Ne kadar fazla kişi öldürürsem de o kadar daha işe yarıyor. Mesela bir tane daha şuraya atayım. Ve ruhlar atmaya devam. Mesela öbürü direkt öldü galiba. Bunlar hep alıştırma abi. Yarınki boss fight'a alıştırma. Şimdi de 15 ruhum oldu abi. Aa, bana da zarar veriyor galiba ama. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Ruhlu şeyler de böyle. Yapacak bir şey yok. Sağda bir şey koştu ama buranın içinde de mi varlar? Çok da umurumda değil. Aa görünmez olmuş, tek yedi bir de salak. Ben de bir şey koşuyor. Şu ejderhayla savaşsam orada tek atabilir. Ve kaçamayız. Vampir olma bunda yok ya. Bu vampir olma bunda çok daha korkunç olabilir. Yani vampir olmamak için dua ederiz büyük ihtimal. Ah, kaktüs götüme battı ve başarımı aldım. Let's go. <laughs> Atmosfer çok iyi ya. Dur şurada bir fotoğraf falan çekebilirsem şöyle. Şöyle abi bak. Ya da şöyle. O sırada kanıyorum tabii ki. İlginç. Ouch. Orada ne var? Bunu zoom modu eklememeleri kötü olmuş ya. Daha gerçekçi bir deneyim için herhalde ama. Burada bildiğin başka köylülerin yaşadığı bir alan var galiba. Ve ben de onları ejderhadan mı koruyacağım? Ya bunlar bildiğin korkunç elemanlar. Çok az pikselden gördüğüm kadarıyla burada da savaş dönecek. Bir de ejderhayı kendime çekersem ekstra bir sıkıntı çıkacak. Uğraş dur bakalım.
Neyse bir deneyelim abi. Yani ESC'ye basar, planlamasını yapar, sonra kaçarız. Mesela bak adam beni burada indirmek için hazırda bekliyor abi. Bakayım. Aynen öyle. Ha, çok da güçlü değillermiş zaten. Biz bunlara tek atarız. Bu versiyonlarına da tek atarız abi. Baksana. Çok zevkli. <laughs> Bunun cooldown'u var galiba. Her zaman atamıyorum. Çok sevdim. Çok sevdim. Ejderha da duracağını bilsem aslında çok rahat olur.
Başlığı değiştirelim mi?
Değiştirebilirsin abi. Bu arada bunları görünmez yapan benim galiba. Bir şekilde. Bunlar 100 kişi falan olacak ve böyle bir şey yapacaksın aslında. Karşı tarafın bir ordusu olacak, senin bir ordun olacak ve arada savaşacaksın. Çok eğlenceli olur. Ben bunların çıkmasını bekleyeceğim ya. Böyle yemek yiyeceğim, çıkmalarını bekleyeceğim ve öbür şeyleri deneyimleyeceğim üzerlerinde. Baksana, etler her yerde. Mesela şununla başlayalım abi. 39. Evet, bir hasar yedik. 78. Tamam. Şimdi daha fazla çıkarlarsa direkt hazır ama çok beklemeye girmiyor galiba. Kombonun üzerine devam etmem lazım. Sağ aşağıda bak. Tamamen dolu şu an. Hadi be abi çıkın da deneyeyim şunu üzerinizde. Ne kadar etkili olduğunu görmem lazım çünkü. Tamam. Yani fazla güçlüyüz galiba. Undead Army. Allah. Peki Undead Army de geliyor. Yakında ejderha da var. Undead Army kim abi? Neredeler? Hadi. Aa bu. Tamam çok güzel. Tam istediğim şey oldu lan. Bildiğin savaşacağız yani. Buradan farklı farklı wave'lerde gelecekler ve dozajları artacak gitgide. İstediğim aksiyon. Gelin abi, her taraftan gelin. O neydi lan? Onu ben yapmadım mesela. O neydi? Ya da bilmediğim özelliklerim var şu an.
Tamam, bir tane daha gelirse şöyle 93. Aa, tabii nefes nefese kaldığım için şunların hepsini bir yana toplasam var ya, manyak olacak. Ama hep böyle tek tük geliyorlar. Benim canımı sıkıyorlar. Evet. <laughs> Nereye savurdum acaba? Çok ağır bir eşya. Kolay kullanılımı değil yani. O yüzden büyük ihtimal o kadar yaratık gelse de çok rahat kullanamam. Undead Army bu mu abi? Bu mudur yani? Biraz fazla kolay. Gerçi daha Wave 1'deyiz ve arazilerde takılıyorlar. Yok abi, istediğim şey bu değilmiş. Onu fark ettim. İstediğim şey bu kesinlikle değil. Herobrine boss fight'ında belki farklı yaratıklar çağırırsa o zaman olabilir, bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum. Yani bu muhabbeti size yaptığımdan 8 ay falan sonrası. Moda dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Modda amaç ne? Ya bir sürü yaratık boss var ve en sonunda da Herobrine'le savaşabildiğin bir boss fight'e giriyorsun ama böyle baya baya hani Minecraft'ta görebileceğin en yüksek prodüksiyonlardan bir tanesi. Ben o zaman birazcık daha deneyeyim şunu. Çünkü tam istediğim şekilde savaşlar olmuyor ama Herobrine fight'ına yarın gireceğiz saat 19.00'da. Onda not düşeyim. Atmosfer, mekanlar bayağı iyi. Bir de ben aşırı aşırı acıktım. Midem bağırınıyor şu an. O yüzden yarın Herobrine'dan sonra şu hayvanat bahçesindeki parazitli şeye de geçebiliriz. Öyle bir şey de yapabiliriz. Şimdilik ben kaçıyorum chat. Yarın artık görüşürüz tekrardan. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz diyorum. Çünkü bu adamın karnını doyurması, yemek yemesi lazım. Özellikle de evde galiba hiçbir şey yok yine ve yine ve yine. Bir de sular kesik. Ya her gün sular kesik.